Merhaba. Bugün dünya tarihine damga vurmuş gerek istihbarat, gerek fiil olarak sahada bulunmuş olan, hizmet ettiği teşkilat veya devlet için kelle koltukta gezmiş olan casuslardan Cambridge Beşlisi'ni ele alacağız. Evet, yanlış duymadınız, bu bir casusluk hikayesi. Nedir bu Cambridge Beşlisi? Gelin beraber öğrenelim. O vakitler komünizm ve kapitalizm arasında büyük bir kavga var. Sovyet Rusya bu kavgadan nasıl faydalanacağını düşündüğü sırada bir adım atar. O ülkede olan komünist gençlerden istihbarat adamı yapmaya karar verilir. Bunun için İngiltere'de önemli bir üniversite olan Cambridge Okulu'nun gençlerine yanaşır. Bu kişiler İngilizdi ama komünizm fikrine yakın kişilerdir. İşte bu kişiler meşhur Cambridge Beşlisi'dir. Ama asıl ilginç olan nokta ise bu kişiler İngiliz istihbaratı altında çalışan gençler olup asıl bilgi verdikleri Rus istihbaratı olmasıdır. Evet, kafanız karıştı, hemen açıklayayım. Bu gençler İngiliz istihbaratı içinde yaşayıp Rus istihbaratına bilgi veriyorlardı. Bu gençler varlıklı ailelerin çocuklarıydı. Aslında hayatları güzeldi ama farklı bir arayış, bir heyecan aramaktaydılar. Şimdi bu beşliden ilk olarak Kim Philby'ye bakalım. Bu adam sadece İngiltere'de değil, İstanbul'da da büyük casusluklar yapmıştır. İstanbul'da görevi İngiliz casuslarını Türkiye'den geçirip Gürcistan'dan Rusya'ya geçirmek. Fakat gönderdiği casuslar Rusya'ya varır varmaz öldürülmeye başlarlar. Bu adam kendini o kadar gizlemiştir ki İngiltere kraliçesinden şövalye nişanı bile almıştır. Kim Philby uzun zaman gazetecilik yapmış, yavaş yavaş konum elde etmiş ve istihbaratta yükselmeye başlamıştır. İngiliz istihbaratı onu yabancı ülkelere göndererek kasıtlı olarak hükümete yakın haber yapmasını istemiştir. Böylece hükümete yakın olacak ve üst kademeden kişilerle irtibatı olacaktı. Tabii bu adam bu bilgileri bir yandan Rusya ile paylaşmaktaydı. İşini o kadar gizli ve güzel bir şekilde yapıyordu ki Amerika İngiliz istihbaratından bir eğitmen göndermesini isteyecekti. Bu eğitmen Amerikan istihbaratına dersler verip istihbaratı geliştirecekti. İngiltere ise bu işin en iyisi olarak Kim Philby gönderecekti. Tabii bu casus yavaş yavaş şüpheleri üstüne çekmektedir. İki yıl görevden uzaklaştırma almıştır ama iki yıl sonunda tekrar göreve geri dönmüştür. Siz düşünün kendini nasıl iyi sakladığını. Cambridge Beşlisi'nin diğer önemli kişisi Anthony Blunt, İngiltere İç İstihbaratında önemli konumda görev almaktadır. Blunt küçüklüğünde bile masonik bir cemiyet kurmuştur ve Cambridge'de Sovyet Rusya destekli propaganda filmleri çekmiştir. İstihbarata girdiği zaman birçok soruşturma ve gözlemden geçse bile son ana kadar yakalanmamıştır. Gelelim Donald Maclean. Bu kişi dışişlerinde çalışan ve Amerika masasına bakan diğer Cambridge'liydi. Kendisini çok çalışkan birisi olarak göstermiş ve arkadaşlarının yerine fazladan mesaiye bile kalmıştır.
Tabii ki bu bir iyi niyet değil, daha rahat bilgi almak için yapılan bir iyilikti. Rusya'ya kaçtıktan sonra Kızıl Bayrak nişanına değer görülmüştür. Diğer eleman Guy Burgess ise aynı şekilde dışişlerinde önemli bir konumdaydı. Kendisinin eşcinsel olduğunu hiç saklamayıp bu durumu kendi lehine çevirmiştir. Bir zamanlar Rothschild'lerin yanında mali analist olarak çalışmış, hatta İngiltere Başbakanı Churchill'in yakın bir dostu bile olmuştur. Son eleman ise en son deşifre olan John Cairncross idi. Hatta o kadar sonra deşifre oluyor ki, o sırada kraliçenin sanat danışmanlığını yapıyordu. Bu adam, hükümet kod ve şifre okulunda Alman gizli yazışmalarını deşifre eden operasyonlarda bulunmuştur. Evet, bu beşli bu görevlerini yaparken gelelim bu beşlinin nasıl deşifre olduğuna. Donald Maclean ilk deşifre olan kişidir. Hemen Rusya ilticasına karar verilir ve hızlıca Rusya'ya kaçar. Asıl sorun şimdi başlıyor. Bu kaçışı ayarlayan kişi beşliden Guy Burgess idi. Kendisi kaçışı ayarlayıp tekrar göreve dönecekti ama son anda vazgeçip o da Rusya'ya geçmeye karar verir. İşte bu noktada Kim Philby de istemeden zor durumda kalacaktı çünkü ev arkadaşı Guy Burgess idi. Ne yazık ki küçük bir hata onlar için sonun başlangıcı oldu. Kim Philby Rusya'ya dönünce Rusların en büyük nişanlarından olan şeref nişanını almıştır. Bu beşli İngiltere'ye göre vatan haini, Ruslara göre ise kahraman birer casus olarak anılmışlardır. Bu konuyu Kim Philby'nin bir sözüyle sonlandıralım. Bir kere ve daimi olarak tarafını seçtiğinde bunun doğru veya yanlış bir yol olduğunu ancak tarihçiler söyleyebilir.